Nabekar.
Neymiş dedim?
Nabekar.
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 Okey. Ne demek?
Zor şartlar altında kendini güvenliğe almaya çalışan... <laughs> Böyle, böyle.
Ama çok güzel gidiyorsun.
<laughs> Dur. Aslında nabekar, hani bekarla alakalı bir şey gibi gözüküyordur ama değildir. Zor şartlar altında kabuğuna çekilme.
Ha, güzel. Koy onu kenara.
Tamam.
Atma içine sakın.
Tamam.
Çek bir tane daha.
Sermest.
Hadi bakalım neymiş?
İhtiyaç.
Ha.
Fransızca. <laughs> Diyor sanki.
Ho. <laughs> Fransızca kökenli.
Sermest.
Okey.
İhtiyaç mı dedim? İhtiyaç olsun.
İhtiyaç dedin.
Tamam.
Tamam. Çek bir tane daha.
Rahne.
Oo dur. Bir dakika, o çok rock'n'roll bir isim çıktı. O neymiş ya?
Rahne. Seviye.
Güzel. İhtiyaç dedin, seviye dedin, öbürü neydi? Nabekar.
Kabuğuna çekilme.
Kabına çek. Şimdi üçünden bana bir hikaye yap.
Ortamda rahne düştüğünde kendimi o kadar yalnız hissediyorum ki bir nabekar oluyorum, bir nabekar oluyorum. <laughs>
<laughs>
O kadar kendimi böyle nabekar hissediyorum ki sermestim geliyor.
Neye sermestin geliyor ama? Sermest ihtiyaç ise?
Gitmeye sermestim geliyor.
Ha tamam. Tamam.
Ne saçma oldu lan.
Çok güzel uydurdun ama.
Oldu mu? Uydurdum değil mi? Oh be, terletti ama.
Uydurdun. Uydurdun.
<laughs>
<laughs> Gördüm ben.
Vallahi terletti.
Vallahi terledin.
Oh dur. Işıklarda parlarım ben şimdi.
Oo, şimdi bebeğim ben sana bunların bir de anlamını söyleyeyim.
Söyle.
Sermest Farsçaymış. Sarhoş.
Sarhoş mu? Aa, sermest. Tüh be.
Nabekar. Farsça serseri, aylak, işe yaramaz.
Hı. Çok güzel kelime.
Rahne de gedik, yarık, delik, o da Farsça. Bu da Fars, üçü de Farsçaymış.
Çok güzelmiş. Üç kelimeyi de tutarım aklımda, kullanırım ben.
Şarkılarda da ne güzel olur.
Çok güzel olur. Oo. Ha? Hmm.
Tişört, kumaş, üst, raf, dolap, dönme dolap. Ay neydi onu? Karusel mi? Yok. Neydi lan? Silindir, top, yuvarlak, yuvarlamak, dönmek, döndürmek, dolap çevirmek. Ama ikisini birden anlatıyorsun.
Ben özür dilerim, iki demedim sana. Haklısın.
Ne olduğumu şaşırdım ya.
Haklısın. Doğru. <laughs> Şimdi ben mi bilmeye çalışıyorum? Dur bakalım.
Evet, yaşasın. Çok kelime.
Çok kelime. Uuu 4. Hadi bakalım. Süremiz yok değil mi? Şeytan. <laughs> İblis. Ha, şeytan tamam. Biri şeytan. Şeytan. Şeytana pabucunu ters giydirmek. Ha.
2. Şeytan uykuda, uyumak, yatmak. Üçüncüsü, yer. Şeytan, şeytanı, şeytana, şeytanı, yerde, şeytanı bir şey yer. Şeytanı, tamam. Bir şeytanı. Bir ek daha ekle diyorsun. Şeytanı ya. Şeytanı, şeytanıya bir ek daha. Şeytanımız, şeytanı, şeytanın, şeytanın bol olsun. Şeytanın, şeytanın aklına gelmez. Şeytanın yatmak. Yatmak üç mü? Üçüncü mü, ikinci mi? Şeytanın yatacak, yatmak. Ulan hiç böyle bir deyim duymadım ya.
Ben de.
Yatmak, yatış, yatak, yat, ya, ye. <laughs> Şeytanın, tamam.
Yatmakı kesmiştim. Bazen konuşmak zorundayım.
Şeytanın yat, üçüncüyü söylüyorsun. Yer, yeri. Üç yeri.
Heh.
Şeytanın dıbıdı, yeri dıbıdı. Dördüncüsü, aklına bir şey geliyor, yazıyorsun. <laughs> Dur, anlamıyorum şu an. Sen mi üzülüyorsun, bir şey mi anlatıyorsun? Dördüncüyü anlatıyorsun. Konuşuyorsun. Soru işareti. Soru. Şeytanın yattığı yer, yattığı, şeytanın yattığı yeri uyabilmek. Şeytanın yattığı yeri bilmek. Ulan böyle bir deyim mi var ya? Şeytanın yattığı yeri bilmek.
3 kelime.
Evet.
Tamam. 2. Taramak. Taranmak, fırça, tarak. Birincisi. Bardak, kase, tas. Tası, tarağı toplamak.
<laughs> Süpersin.
Bana niye öyle denk geldi ya?
Bebeğimsin. <laughs>
Ben daha sormam.
Al bakalım şimdi.
Ben buldum, ben tamam.
Aa bir dakika olmaz.
Öyle mi?
Olmaz tabii.
Ha, kaşınıyorum diyorsun. Peki.
Tabii iki tane sen, iki tane ben.
Madem kaşınıyorsun.
Dur bakalım ne çıkıyor. Kolay bir şey de yani demin çok vakit kaybettik. Daire. Daire, apartman dairesi gibi daire mi? Dünya. Bu kadar mı? Ha dünya cepte.
Ha dur 3'tü değil mi?
Ha, <laughs> o yüzden dedim.
Dedim mi ben 3?
<laughs> Dünya. Böyle bir deyim var.
Dünya bitti.
Dünya.
Bu kadar çok güzel anladım.
Çok güzel. Nereye koysan olur.
3.
<laughs> Dünya, kafa, baş, akıl, baş. Dünya, başına yıkılmak. Çok güzeldi. Kolaydı.
Kolaydı. Oh be.
Süper.
Lütfen ama ya.
Ya bunlar fakat öbür deyimi ben vallahi çok zorlandım.
Ama ya. Oh be.